Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını on üçüncü bölüm fotoğrafları geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Siz yeni bölümü beklemekte olun. Biz sizlerle yepyeni haberleri anında paylaşacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.
Koń.